süper ekder der ket ye süt tar ekder der ket ye der ketye ye der ye süper ekder der ket ye süt tar ekder der ket ye der ketye ye der ye süper ekder der ket ye süt liderek der Ket'ye, Türk der Ket'ye. süperek der Ket'ye, sıtarek der Ket'ye. pıralek der Ket'ye, Türk der Ket'ye. ve Ket'ye seher zıma. ne bütün herkesi ne bütün Türk ne bütün dünyayı Veket ya seher ne bütün herkesi ne bütün dünyayı ne bütün alemi veket ya aptalı ve bütün herkesi ve bütün Türkiye'yi ve bütün dünyayı veket ya aptalı ve bütün herkesi Oui, tout... between